Merhaba. Bugün de bir soruyla başlayalım. Neden bir çocuğu uyutmak zordur? İmkansız bir işe baş koyuyorsunuz da o yüzden. Çocuğu uyutamazsınız. O bilinçsizlik halini, metabolizmayı düşürüp kendini bilinçsiz bir konuma sokma halini siz yapamazsınız. Ona çocuk ihtiyaç duyacak, isteyecek. Ancak öyle uyuyabilir bir çocuk. Ya da evde bir anestezist bulunduracaksınız. <laughs> Bu da pek hoş bir yöntem değil. O yüzden lütfen çocuklarınızı uyutma konusunda gerginlik yaşamayın. Akışına bırakın. Eninde sonunda o çocuk uyuyacak, emin olun. Uyku konusu tabii anne babalar için çok önemli. Çok uyumayan, 18 ay bana kök söktüren bir oğlun annesiyim. Çok zor uyuyan bir çocuktu sabah 5'lere kadar. Hiç uykusu çok az bir çocuktu. Anneler bana gelirdi ve şey derlerdi. Benim çocuk hiç uyumuyor. İçimden böyle, ha uyumadan nasıl büyür bir çocuk? Ama küçük oğlum öyleydi. Günde 6 saat toplam bulmuyordu uykusu. Ya ben inanamıyordum nasıl ayakta kaldığını. Ama o öyle bir metabolizmayla, öyle bir yapıyla doğmuş, uykuya ihtiyacı az olan bir çocuktu. Belki gebelikte yaşadığım streslerle alakalı, çünkü ailede ağır olan bir hastanın kaybı sürecindeydik. O gerginliklerin yarattığı bir sorundu. Belki çok iyi yönetemedim doğduktan sonraki o üzüntülü süreçte oğlumla ilgili süreçleri çok iyi yürütemedim belki. Sirkadiyen ritmi dediğimiz uyku uyanıklık ritmini sağlayan hormonlar düzenli salınamadı. Her neyse problem, 18 ay bilfiil uyumadı benim oğlum. <laughs> Ve çok zor bir süreçti. Nasıl dayandık derseniz paylaştık. Çoğunlukla uykusuz kalan bendim. Çünkü çocuğun ihtiyaçlarını gören çoğunlukla ben olduğum için, emdiği için bu süre içinde fazlasıyla ben uykusuz kaldım. Bir de uykuya da çok ihtiyacı olan bir anne de olmadığım için ama zorlandığım noktada güveneceğim biri vardı. Eşim çok yardımcı oldu. Ona devrettim. Artık ben tükendim. Sinirlerimi toparlayamıyorum, yorgunluğumu toparlayamıyorum. Artık bundan sonra sana ait dediğimde de kafam çok rahat bir şekilde odama gidip uyuyup 4 saat sonra kalkıp tamam aynı maratona devam diyebiliyordum. Bir de biteceğini biliyordum.
Ömür boyu bu sorunlarla büyümeyeceğini oğlumun eninde sonunda uyumaya başlayacağını biliyordum ki ufak bir müdahaleyle, onu burada söylemeyeceğim ama 18 aylıkken bu işi hallettik. Hala düzenli bir uykumuz var. Yani eğer uyumayan bir çocuğunuz varsa ilk tutunacağınız nokta bir gün bunun biteceği ve kendiliğinden uyuyacağı. İkincisi ise bunu sizin yapamayacağınız. Bunu bir düzene sokmak istiyorsanız bir kere en başta yapmak gerekiyor bunu. Çocuğu ta yeni doğan döneminde düzgün bir ritimle, yaşam ritmini çok düzgün ayarlayarak, uyku uyanıklık ritmini çok düzgün ayarlayarak bunu yapabilirsiniz. O ortama doğmasını sağlayabilirsiniz. O kurallara, o düzene doğmasını sağlayabilirsiniz çocuğunuzun. Bunu nasıl yaparsınız derseniz uyku saatlerini ayarlayarak değil, aslında uyanıklık saatlerini ayarlayarak bunu yapabilirsiniz. Yani iki uyku periyodu arasındaki uyanıklık saatlerini çocuğunuzla dolu dolu geçirirseniz, aktiviteyle geçirirseniz, yaşına, ayına, gününe uygun aktivitelerle geçirirseniz, onu sevgiye doyurursanız, aktiviteye doyurursanız, o da ikinci periyotta, bu sürecin sonundaki periyoda istekli olacaktır. Çünkü yorulacaktır. Çünkü tatmin olacaktır. O uykuyu kendi isteyecektir. Bundan sonrasında peki diyelim ki bu ritmi nasıl kurarız çocuklarda? Genellikle beslenme ile alakalıdır. Hatta bununla ilgili Tracy Hogg'un kitabındaki Easy yöntemini ben çok beğenirim. Oradaki zamanları biraz uzatmak lazım ama miat için o 45 dakikalık döngüler önerir ama uyku biraz daha uzun olması gerekiyor diye düşünüyorum. 3 saatlik periyotlar olabilir mesela yeni doğan döneminde ama. Çocuğunuzu beslediniz, pardon, uyandı, altını değiştirdiniz, aktivitelerini yaptınız, beslediniz, ondan sonra memeden ayırdınız, ona biraz daha o tokluğun üstünde hareketlerini azaltarak, göz teması kurarak, alçak yumuşak sesle konuşarak, çocuğu kalabalıktan biraz uzaklaştırarak, yumuşak dokunuşlar, masajlar yaparak bir sonraki uyku periyoduna hazırlayabilirsiniz. Ama uyusun diye zorlayamazsınız. Sallamayın.
Hiçbir anlamı yoktur. Bazen bazı yerlerde ritmik sallanmanın olumlu olabileceğine dair bazı yazılar okudum. Ama bunun olumlu sonuçlandığını hiçbir tecrübemde görmedim. Çünkü o sallanma hep ayakta sallanmaya, ondan sonra da çarşafa gidiyor. Daha çok ben çocuğu yerinde yatırıp sırtına hafif dokunuşlar yapıp bunu sesle ya da kitap bile okuyabilirsiniz. Ritmik bir sesin eşlik ettiği bir şey yapabilirsiniz. Veya beyaz gürültü kullanabilirsiniz. Bu çok önemli. Beyaz gürültü dediğimiz şey bebeğin anne karnındaki ortamın ses aralığını andıran sesler. Yağmur sesi olabiliyor, elektrik süpürgesi olabiliyor, fön makinesi sesi olabiliyor. Bunlar artık internette var. İndirip onları uyku arkadaşı olarak çocuğunuza ekleyebilirsiniz. Arkadaşı olarak belletebilirsiniz çocuğunuza. Burada bir ara şey vereyim. Lütfen çocuğunuza bir doğduğu andan itibaren uyku arkadaşı belirtin. Bulun. Bir arkadaşı olmasını sağlayın. Bunu neden istiyoruz? Çünkü uykuya dalma sırasında bazı çocuk dokunarak, bir şeylere dokunarak kendini rahatlatır ve uykuya daha kolay geçer. Bu dokunduğu şey bazen annenin eli, göğsü, dirseği, saçı, kulağı, burnu, vücut parçalarından biri eğer olmuşsa bu anne için eziyete dönüyor. Annenin vücudunun bir parçası çocuğun uyku arkadaşı olması onu bir süre sonra yoruyor ve geriyor. Kötü bir şey değil ama uzun vadeli sürdürülebilir bir şey değil. Bu nedenledir ki biz daha hastaneye giderken, çocuğu karşılamaya hastaneye giderken yanınıza onu emzirirken bebeğinizle birlikte kucağınıza alacağınız bir uyku arkadaşı seçmenizi öneririz. Bu bir battaniye olabilir, peluş bir oyuncak olabilir ama sizinle birlikte bebeğin ona da dokunmasını isteriz. Sizi emerken onun da yanında olmasını isteriz. Ve her uykuya yatırdığınızda çocuğu onunla temasta olmasını sağlamanızı öneririz. Eğer böyle bir uyku arkadaşı edinebilirse çocuğunuz, o zaman tek başına onu uyutmak, hadi yatağına koydum sen uyuyabilirsin.
kısmına geçmek çok daha kolay oluyor. Bunu nerede yaşadım? Bunu büyük oğlumda yaşadım. Çok da bilinçli yapmadım ama bir battaniyeye bağlandı uyku konusunda. Hala 14 yaşında o battaniyesiz uyumayı pek sevmiyor. O kadar büyük bir bağı var. 14 yıldır o battaniye bizimle birlikte. 13 yıldır bizimle birlikte. Ama uykusunda hiçbir zaman onun sorunu yaşamadım. Bağlantısı oydu çünkü benle bağlanmadı. Uykuya battaniyeyle bağlandı. Uykusu olduğunda o battaniyeyi alıp kendi gidip yatağına yürüdüğü dönemlerde yatabiliyordu. Onun öncesinde de emzirip yatağına koyduğumda o battaniyeye dokunarak ve emerek emzik de kullanıyordu. Bazen emzik de çok iyi bir uyku arkadaşıdır. Onu kullanarak uyuyordu. Bu tür emzirme arkadaşını ta baştan hesaplamanızı öneririm size. Bu kolaylaştırır. Peki bunlar doğduğu andan itibaren yapılacaklar. Bunu o zaman yapamadınız ya da şu anda mevcut çocuğunuzla uyku bir savaş halini aldı. Korkunç bir şey. Bunun konuda ne yapabilirsiniz? Bu konuda birçok uyku eğitimi veren şey var. Kişiler var. Çeşitli mesleklerden. Bunun eğitimini alarak sizlere de belli bir ücret karşılığında verenler var. Uygulanan yöntem aslında kararlılık. Ve bu sürecin hem anne hem çocuk için biraz travmatik olduğunu da bilmek gerekiyor. Bu travmayı arttırmamak için de o kararlılığın çok sağlam olması gerekiyor. Bir adım ileri, iki adım geri giderseniz süreci uzatır, travmayı arttırırsınız. Dolayısıyla ilk adımınız kararlılık olmalı. Çocuk bu olaya direnç gösterecektir. Neden? Çünkü o içine doğduğu, alıştığı düzeni bozmak istemeyecektir. Bunu ona çok görmeyin lütfen. Ve çok sabırlı olmanız gerekiyor tabii ki bu süreçte. Ağlayacaktır, stres olacaktır, gergin olacaktır. Uyku sizin için çok ciddi bir savaş haline gelecektir. Ama yine de adımlarınızı kararlılıkla atmanız gerekiyor. Bir sürü yöntem kullanılabilir ama ilk adımınız mutlaka ve mutlaka kararlılık olması. Bir de bu süreç boyunca çocuğunuzun her ne kadar istediğini yapmasanız da onun yanında olduğunuzu, onu sevdiğinizi, onu önemsediğinizi hareketlerinizle, konuşmalarınızla ona hissettirmenizdir. Yani o süreçte yalnız olmadığını, evet sana ben kurallar koydum ama o kuralları koyarken senin de kendimin de iyiliğini istedim ve bu konuda yarattığım stresin farkındayım, senin yanındayım ama yine de bu kuralları uygulamak zorundayız. Bundan geri adım atmayacağım. Gerekiyorsa seninle birlikte ağlarım ama Koyduğum kurallardan geriye dönmem. Aslında çocuk eğitiminde var. Her aşamada böyle olmalısınız. En ufak kararsızlıklar bile çok ciddi sorunlar yaratıyor. Kararsız olmayın. Lütfen bir konuda bir karar verin ve onun ne kadar zor olursa olsun onu sürdürün. Uyku eğitiminde de bu böyle. Önce kararlı olun, kurallarınızı koyun ve çocuğunuzu uyutma konusunda <sighs> kolları sıvayın. Kolay gelsin.